Merhaba Pratik Tekno izleyici bu videomuzda sizlerle beraber, daha doğrusu sizlere ByNoGame'i tanıtacağım arkadaşlar. ByNoGame, internette ByNoGame yazdığınızda bu şekilde Türkiye'nin oyun ağı diye çıkıyor gördüğünüz gibi. ByNoGame internetten satın alınan Steam cüzdan kodlarından tutun CSGO'lar, Steam oyunları, her şey, her şeyin dibine kadar her şeyi satan bir internet sitesi ve bunların hepsini çok ucuza satıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üye ola tıklıyorsunuz ve isterseniz buraya üye olabiliyorsunuz. Buraya e-postanızı, buraya da şifrenizi yazarak giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben giriş yaptım. Ben cüzdanıma 28 lira 62 kuruş yükledim. Şu anda bende var olan bir şey. Buradan isterseniz Steam'e tıklayın. Sonra buradan Steam oyunları var, Steam cüzdan kodları var, CSGO kasa anahtarları, Dota 2 itemleri falan. İsterseniz buradan Steam oyunlarını alabilirsiniz. Steam oyunlarını da alabilirsiniz arkadaşlar. Burada çok ucuza Steam oyunları var mesela. Steam'den daha ucuza Steam oyunları alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Counter Strike'ı normalde Steam'de 25 lira, 24 lira falanken burada 19 lira falan. Bu şekilde özellikleri var arkadaşlar bu sitemizin. Para yükle kısmına tıklayarak buradan bir sürü para yükleme seçenekleri var. İninal'den tutun işte Papara hesabına kadar bir sürü, gördüğünüz gibi buralarda bir sürü ödeme şekli var arkadaşlar. İsterseniz siz de buraya para yükleyerek istediğiniz oyunda nakit çekebilirsiniz. League of Legends'ta dahil arkadaşlar, bütün oyunlar var. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bynogame.com'u anlattım arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Like you trying to get stuck in it. Gotta get it. In the air.